Hepinize Misya kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Ve bugün arkadaşlar herkesin beklediği, abi artık şu videonun ikincisini çek dediği olan videoyu çekiyorum. Brawl Stars'a gelen komik yorumların ikinci bölümüyle bugün karşınızdayız ve yine birbirinden komik, birbirinden saçma sapan <laughs> yorumları okuyacağız bugün. Bakalım neler yazmışsınız veya neler yazmışlar artık. E, şu şekilde hemen Google Play'in sayfasına geldim Brawl Stars'ın ve buradan şöyle şimdi aşağı yorumlara bakacağız baba. Bak, kullanıcı puanları ve yorumlar diyorum. Hazırsan öncelikle alakalı yorumlar değil de yeni yorumlarda genelde komik şeyler olur. Bunlara bakacağım, bulacağım ve onları size göstereceğim. Maria Akteke demiş ki oyun çok iyi demiş. I demiş hatta, iyi dememiş. Güzel.
Bir tane yorum var, çok yıkıldım.
Rıfat Yılmaz demiş ki arkadaşlar bakın. Oyun birazcık iyi ama Janet diye karakter var işte. Onun gibi karakterler güçlü ama bence Clash Royale <laughs> oyunu ve canını sıkılınca oynayın, bence güzel oyun. <laughs> Clash Royale'de patladım ha. Biri demiş ki eskiden oynuyordum bu oyunu, şimdi geri dönmekte varmış. <laughs> Sanki var ya. <laughs> Oğlum eski sevgiline mi? Bu nasıl bir yorum lan? Oyun oynuyorsun ya. Beyza Nur İstemi demiş ki oyun çok baba pirolara özel. Lütfen baba pirolar dışında olanlar mümkünse oynamasın <laughs> demiş. Baba piro. Ömer Benli demiş ki müthiş demiş. Ve sonrasında da Cem Metin demiş ki evet iyi oyun demiş.
Yok burada çocuk izliyor ya Allah.
Bana komik yorum lazım kardeşim. Berat Kandili mübarek olsun kardeşim yazmış ya. Oğlum ne alaka, buraya niye yazıyorsun onu? Bakıyorum on altı gigabaytlık telefonu yüklemiyor ama güzel oyun demiş. Zilfinaz Bingöl demiş ki ben hayra.
Allah Allah Allah.
Babaannemin telefonun da çok iyi. <laughs> Ne, ne abi? Bu arada sen de şu anda hemen video like atıp abone olmayı unutma. Bu videoya senden bin beş yüz like bekliyorum. Biri demiş ki bak, bak bu komik değil, bu, bunun üstüne yorum yapacağım. Mehmet Gök demiş ki abi bazen bir oyun değişiyor ve girmiyorsun. Bu oyunlar gibidir. Kutuların kalkması çoğu kişinin bırakma sebebi oldu. Eğlenceli oyun, geri başladım. beş yıldır eskimedi. Star hediyeleri oyuna renk katmış. Şu an prime dönemlere döndük. Mükemmel oyun, tavsiye ederim. Bunu şimdi Mehmet böyle diyor ya. Mehmet kutular kaldırılınca diyordu ki
Oyunu bırakıyorum, kutuları geri getirin diyor. Şu an diyor ki mükemmel oyun, prime döneme döndük diyor.
Mehmet yalansa yalan, aşağı yalansa yalan de Mehmet. Efe diyor ki iyi oyun, iki bin on yediden beri oynuyorum. Bu arada Ramazanınız mübarek olsun. Oğlum burada niye Ramazan kut? Bir insan Google Brawl Stars yorumlarında niye Ramazan kutlar ya? <laughs> Umut Çiçek demiş ki yani çiçek. Mustafa Kalay beş yıldız vermiş ve
Allah belanızı versin.
yaz. Oğlum niye beş yıldız veriyorsun o zaman Mustafa? Mustafa'cım bak burada bir sorun var Mustafa Bey. Esma Akbıyık. B S Baba Piro Sigmaların oyunu. <laughs> Sigma. Sigma oyunu B S kardeşim.
Bu sefer normal bir yorum okuyacağım. Bilal Kara demiş ki bu oyunu ilk yükledikten sonra çok karmaşık, ka- karma karışıktı. İnsan zamanla alışıyor ve oyun daha iyi oluyorum ve çok iyi. Yani cümle A sıfır Türkçe ile yazılmış ama özetinde şunu demeye çalışıyor.
Deli deli oldum da taşa sordum yar otur.
Yani sıfırdan şu anda başlayan birisi için gerçekten oyun çok karışık arkadaşlar. İşte ne böyle aksesuarlar var, eşyalar var, hiper şarjlar var, yıldız güçleri var, level basma, farklı farklı modlar var, aşamalısı var, normal kupası var, rütbesi var, kademesi var. Yani o yüzden gerçekten doğru diyor. Yani yeni başta ilk defa sıfırdan başlayan biri oynar mı bilmiyorum ama biz eskiden oynadı, eskiden başladığımız için galiba bize çok karışık gelmiyor. Şimdi biraz da yıldız puanını bir yıldız puanına <laughs> şey yapacağım, tamam, hazır mısın? Şimdi asıl olay burada kopuyor bak. Sibel Korkmaz. Brawl Stars bu oyun silinsin. Sinirden <laughs> telefonu kırdım diye. Oğlum kır, oğlum oyun oynuyorsunuz la. Ya oyun ya. La oyun la. Bence saçmalık. Çünkü internet full çekerken internet çekmiyor, error'u veriyor. Evet bu, bu sorun var da hala var mı bilmiyorum. Bana olmuyor. <laughs> Dilek Bal diyor ki.
Böyle oyun olmaz olsun. Hep bana kötü takımı veriyor bu oro oyun. <laughs> Oro oyun yalnız bu. Kupanız on k olunca anlarsınız haksızlığı. Ben on üç k kupa iken adamlar elli yetmiş k arası geliyor. Düzeltilsin diyor.
Bu arada biraz haklı. Biraz, ya, biraz haklı diyebilirim. Bir de şunu fark ettim. Bak demiş ki mesela arkadaşlar karakter çıkmıyor diye ağlamayın. Bana beş ay vermedi ama sonra art arda dört karakter verdi. Oyun çok güzel ama veletler bastı. Onlar giderse güzel diyor. Altındaki yorumda da diyor ki artık şu veletlere çözün. <laughs> Oğlum ne veletmiş lan. Arkadaşlar olabilir yani veletler o...
Bir numara hep bir numara. Brawl Stars bir numara. Maçları kazanıp kupaları kastık. Her zaman daim birinci olduk.
oynasın. <laughs> Oyun. <laughs> Veletler oyun oynamayacak mı kardeşim? Nerede bu milletten? Veletler oyun oynamasın mı he? Demir Özden, Arda he? Oynamasın mı kardeşim? Bu veletler ne yapsın? <laughs> Çok iyi yorumlar. Ayberk diyor ki bak çok güzel yorum. Bu Brawl Stars severleri Kuzey Kutbu'nun severleri ne ya? Ya sever serverları kardeşim. Bu Brawl Stars serverları Kuzey Kutbu'nda mı acaba? bin megabit internetim var. Her şey oyuna girdiğinde kırmızı sinyal işareti çıkıp oyunu oynatmıyor. Şu sorunu oyun başlangıcından beri çözemediniz. Hatta çözemediğiniz için karakteri simge olarak bile koyabiliyoruz. Böyle saçmalık mı olur ya? Oyununuz oynanıyorsa her ülkeye, her şehire server <laughs> açmaksa her şehire server düşünsene.
Abi orada saçmalamışsın.
Ayberk oraya kadar iyi gidiyorduk kanka. Bu kadar cimri olmayın. İstanbul'da yaşıyorum. İnternette bile sinyal hatası alıyorsam sizin suçunuzdur diyor. Bu sorun vardı da hala var mı? Yine varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Ben almıyorum bu sorunu. Ama eskiden çok alıyordum. <laughs> Uyku okurlar bak. Hazır mısın? Okuyorum. Dünyanın en kötü oyunu Supercell.
Noob daha oyun yapmayı bilmiyor. Anca lafta kutuları da aldı. Şimdi nah gelir oyuncular. <laughs> Oyun psikoloji bak çok haklı. Çok haklısın. Muhammed çok haklısın dostum. Boş ver o yüzden. Psikoloji bozuldu, çık. Çık git nefes al, dışarı top oyna. Anladın mı? Boş ver ya. Şimdi, şimdi biraz da arkadaşlar App Store'daki yorumları okuyalım. Yani bakalım burada neler yazmışlar. Şöyle hemen oylar ve zırtlar vırt. Bu arada nur iniyor burada yüzüme ama olsun. Aa, bu kadar mı yorum görebiliyorum? Neden? Neden?
Kaplumbağa deler.
Ya abi böyle neyse arkadaşlar şöyle bir bakalım ne demişler. Mesela bir hesabımız ban yerse diğer hesabı o telefondan giremiyoruz. Yani o telefondan Brawl Stars oynayamayız artık. Basın yararlı. Ömür A demiş ki: para tuzağı. Eskiden sandıklardan küçük küçük elmaslar düşer kostüm alırdık. Son güncellemeyle elmas düşmez olmuştu. Tamamen para tuzağına dönüştü. Güncelleme bu sorunu düzeltir diyor. Kanka güncelleme o sorunu düzeltmez. Çünkü öyle bir şey düşünmüyor adamlar. Kesinlikle bu sistem geri gelse mesela çok kıyak olur. Onu da söyleyeyim. Eskiden işte kutulardan üç beş elmas atıyordu, o birikiyordu bilmem neydi falan. Hatta ben bin tane kutu açtım arkadaşlar. Tabii kutular kalkmadan önce. Ve elmas güncellemesi geldikten sonra açtım onları ve çok üzülmüştüm. Çünkü bir sürü elmas almam gerekiyordu ama alamadım falan filan. Onun dışında Brawl Pass geldiğinden beri çok bozdu diyorlar. Yani biraz haklı galiba.
A few moments later.
Bu arada başka yorum okuyamıyorum arkadaşlar. Yani çok saçma olmuş. Bu niye böyle olmuş ben anlamadım. Neyse. Son olarak belki Supercell izliyordur diye şu yorumu almak istedim. Sıdka Yeşil Dursun diyor ki: sezon yenilendikçe efsaneviden de gizemden de çok saçma şeyler çıkıyor. Ben savaşçı çıkmasını istiyorum artık. Ama böyle devam ederse edersen oyunu sileceğim diyor. Yani şuna katılabilirim. Efsanevi ve gizemli star hediyesinden kesinlikle yani altın çıkmamalı, güç puanı çıkmamalı, kredi çıkma. Abi saçma saçma şeyler çıkmasın ya. Yani onda güzel bir şeyler nedir? İşte karakter atsın mesela. Karakter gelsin kardeşim. Tamam krediyle de çıkıyor da. Hani o da hani efsanevi çıkarmışız o kadar. Oraya da sıkıştır yani. Bir şey olmaz ondan. Veya kesinlikle kostüm gelsin. Ama güzel kostüm. Böyle yüz kırk dokuz yetmiş dokuz taş altı gelmesin mesela, anladın mı? yüz kırk dokuz biraz fazla olabilir. O şekilde diyelim ve bu videoyu burada bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi like atmayı unutmayın. Beğenirseniz üçüncüsü de gelir ha. Üçüncüsü de gelir arkadaşlar. O yüzden beğenin. Kendinize iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.